Herkese merhaba dostlar. 21 Nisan Perşembe yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 9 koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat 2'de birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat 3.30'da da ikinci altılı start verecek. Tabii akşam da yine İzmir programı vardı ama ben İzmir programını yorumlayamadım. Buradan herkesten de özür diliyorum. Çünkü biraz rahatsız olduğumdan dolayı üzerinize afiyet, biraz grip olmuşum. Grip olduğumdan dolayı ve biraz dinlenmem gerektiğini düşündüğümden ve biraz halsiz olduğumdan dolayı bakamadım İzmir'e. <clears throat> Aslında ben sesimden de anlaşıldığı gibi aslında ben Ankara'ya da yorumlamayacaktım ama buna ihtiyacınız olduğunu düşündüm. O yüzden yine en azından Ankara'yı yorumlamak ve analiz yapmak istedim dün akşam. O yüzden akşam İzmir'e bakamadım. Affınıza sığınıyorum. Bugün sadece Ankara'yı yorumlayacağım. Biraz grip olmuşum, üşütmüşüm. Biraz düzeldikten sonra tekrar <clears throat> aynı şekilde devam edeceğiz. Ankara'da ben yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanların ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat 2'de handikap 16 bir mücadele olacak. 4 yukarı Araplar İngilizler'de 2000 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında Igazu Fas, bir numaralı Igazu Fas bugün Vedat Abiş idaresi safkan son yarışını kazanmıştı. Aslında uygun da bir grup yakaladı. Her an için bu grubu değerlendirebilir. Öncelikle değerlendirilmesi gerektir safkanın. Hatta kazanması da normal sonuçtur ama ben yine 2 numara Kuampo yine Halil Yol Açıcı idaresinde son üçüncü tatminkar, yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine Müslüm Çelik idaresinde 5 numara Halil Öş yine son el değiştirdikten sonra sahibi Abdurrahman Polat oldu. Yine son yarışını kazandı. Yine muhakkak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani 1, 2 ve 5 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama dengeli mücadele 3 numara Piro gibi, 4 numara Velborn gibi safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar. Değerlendirebilir ama önceliğim 1, 2 ve 5 numaralı safkanlar olacaktır. Geldik ikinci koşuya, şartlı 4 mücadele 3 yaşlı İngilizlerde 1200 metre çimde de 4 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da 165 günlük arasına rağmen daha önce de geçtiği, çok kolay bir şekilde geçtiği bu grubu ben 165 günlük arasına rağmen bir kez daha geçeceğine inandığım 4 numaralı Lady Secret Gökhan Kocakaya dersinde çok da fazla zorlanmayacaktır düşüncesi için. Tabi zorlayacak bir numara Nazik Yandam. İyi koşuyor Safkan ama 4 numara Lady Secret değerinde değil. Arasına rağmen ben Safkan'ın, kalite Safkan'ın bu grubu geçebileceğini dediğim gibi yarış içerisinde bir problem yaşamaması durumunda. Çünkü 23.2 gibi çok da güzel bir düzlük sprinti var. Safkan nefes ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. O yüzden Safkan'ı yarın ilk banko olarak risk olur Safkan olarak göze çarpıyor.
Geldik 3. koşuya, şartlı 3 mücadele dişilere has bir yarış, 4 yukarı İngilizlerde 1400 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grupta da yine bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da günün ikinci bankosu olarak önereceğim ki o da 2 numaralı Macao. Önemli bir yana Guska Müslüm Çelik idaresinde Müslüm Çelik'in yarış içerisinde bir problem, oyun ve sıkıntı yaşatmaması durumunda 2 numaralı Macao geçtiği bu grubu ve bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm safkan kolay kazanmasını bekliyor ve günün ikinci bankosu olarak 2 numaralı Macao'yu burada öneriyorum. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağına. Tabi bankolar üst üste geliyor. Handikap 16 mücadele var. 4 yukarı 2000 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ağır kilosundan etkilenmeyeceğini düşündüğüm ki etkilenmezse 1 numara Özgen Ağa günün 3. bankosu yine ikinci altılının başlangıç ayağına banko olarak öneririm. Safkan son iki yarışını mükemmel durumda, mükemmel bir dereceyle kazandı. Bu grubu yine son yarışında 10 boy gibi fark atarak kazanmıştı. Ben Safkan'ın yarış içerisinde Nizamettin Demir idaresinde bir problem yaşatmaması durumunda ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. Sevdiği pist ve mesafede seri birinciliklerine devam etmesini bekliyorum. Geldik altılı ganyanın ikinci yana maiden bir yarış var. 3 yaşlı İngilizlerde 1600 metre içinde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii ilk defa koşacak olmasına rağmen Gökhan Kocakaya dersi önemli bir Natif Kaan temsilcisi 1 numara Baltazar'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Safkan rakip noktasında 2 numara Chainbreaker yine Ayhan Kurşun idaresinde. 4 numara Grey Eagle yine Harun Kılıçarslan idaresinde. Özellikle 5 numaralı Harlan Draka önemli bir Luxor temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde kazanması normal sonuçtur. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine 7 numara Victor Valles yine Mehmet Akyavuz idaresinde ve Vedat Abiş idaresinde 10 numara Nora Shine bence yeterli olacaktır ama yine değerlendirilmesi gereken safkanları değerlendirilmesi. Çünkü maiden bir yarış, zor bir koşu, dengeli mücadele ama 5 numarada Harlan Draka biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Geldik altılı ganyanın 3. yana kısa vade 7 bir yarış var. 3 yaşlı İngilizlerde 1500 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi Velat Demir idaresinde 2 numara Zulomum. Normalde bu grubu geçmesi gerekir ama baktığım zaman stil rakipleri var ki bunlar 4 numara Yennefer yine Ayhan Kurşun idaresinde ve 1 numara Lucky Fast'ta değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. 2 numara Zolomum'un normalde kazanması gereken bir koşu. Dediğim gibi rakip olarak da 4 ve 1 numara safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Zaten 2 numara Zolomum gelmezse o zaman hangi safkan gelirse gelsin pek de şaşırtıcı olmaz. Yani 2 ve 1 ve 4 numara safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda.
Geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağına. Şartlı 4 mücadele 4 yukarı Araplarda 1400 metre içimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi son yarışını ölçü almadığım 6 numara Gözde Sultan. Önemli bir ayağa bakan tabii ki baba kanatlı Kaizbert bugün muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Tabi safkanın rakip noktasında 7 numara Tek Çarem yine Müslüm Çelik idaresinde. Yine 5 numara Hızlı Cesur arasına rağmen Gökhan Kocakaya idaresinde mükemmel durumda. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani 5, 6 ve 7 numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına. Şartlı 4 bir mücadele olacak. 4 yukarı Araplarda 1400 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Yine bir numara Deli olan Mehmet Akyavuz idaresi safkan son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün rakipleri Safkan'ın birazcık tabii ki sertleşti ama sertleşmesine rağmen Safkan'dan çok iyi durumda. Ben yine Safkan'ın rakip olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii Safkan rakip noktasında muhakkak 2 numara Yiğit Batuhan, yine Serkan Yıldız dersinde bomboş bir kilosu var. Safkan çok iyi durumda. Bugün yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine 27.2 gibi mükemmel yakın bir düzlük sprint olan 3 numara Ertmen ilerlemiş yaşına rağmen Safkan 10 yaşında ama bugün yine Saadettin Boyraz idaresinde değerlendirilmesi gerekir ama ben son olarak da Gökhan Kocakaya'yla 4 numaralı Vampir'den de yine çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Yani 1, 2 ve 3 ve 4 numaralı safkanların ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi görüyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, maiden bir yarış var. Yine 3 yukarı yaşlı İngilizlerde 1600 metre çimde de 13 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi maiden bu koşu, yani dengeli mücadele, aslında performans olarak birbirlerine çok fazla üstünlük de sağlayamamış safkanların yine bir araya geleceği bir mücadele ki aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama yine bu gruptan ayırdığım birkaç tane safkan var ki 3 tane safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Bunlardan bir tanesi 10 numara Linus. Önemli bir Toruk Makto temsilcisi. Gökhan Kocakaya idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Vefa İbrahim Aracı'nın sahip olduğu safkandan çok iyi bir koşu gelecektir. Bugün Gökhan Kocakay'la son çalışmasını tamamladı. Tabi safkanın rakip noktasında 5 numara Loveful. Yine Mehmet Salih Çelik idaresi son iki çim koşuda aslında son yarışı bile bu grubu geçmesi için yeterliydi ama tabi jokeyler Çelik kardeşler olunca insanlar düşünüyor artık. Safkan'ı ben yine rakip olarak deneyeceğim. Önemli bir winner Welser tavsiyesi. Yine rakip olarak 9 numara Diamond Candy, yine Ayhan Kurşun idaresinde rakip affetmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Aslında ben bu 3 safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa özellikle yani çok daha geniş oynayacak arkadaşlar için öneriyorum. Yine Fatih Rüstem Bebek idaresi 1 numara B Kozlu gibi, yine 2 numara Dukov Anatolia gibi ve 12 numara Şira gibi safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar. Değerlendirebilirler ama dediğim gibi 5 numara Lawful, 10 ve 9 numara safkanları biraz daha ön planda tutuyorum. Dediğim gibi daha sonra 8 numara Ketiken'e kadar daha sonra değerlendirebilirsiniz. Ama önceliğim 5, 9 ve 10 numaralı safkanlar olacaktır. Arkadaşlar, İstanbul yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi akşam İzmir vardı. Biraz rahatsız olduğumdan dolayı, biraz üşüttüğümden dolayı, grip olduğumdan dolayı İzmir yorumlarıma bakamadım. İzmir programını analiz edemedim. Çünkü ben haybeye yorum yapmıyorum. Çünkü baktığım zaman en az 3 saat 4 saatimi harcıyorum sizler için en iyisini yapmak için. O yüzden biraz rahatsız olduğumdan dolayı bugün sadece Ankara'ya bakabildim. Yine bir sonraki yarış günlerinde düzeldiğim zaman da görüşmek üzere. Herkesin affına sığıyorum İzmir programı için. Yine bir sonraki yarış programında görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.